Depremin ardından Samandağ'dan Mersin'e gelen, ücretsiz barınma ve eğitim desteği sağladığımız öğrencilerimizin gelecek umutları yeniden filizleniyor.
Hemen başvuru yaptım. Güvenim boşa çıkmadı çok şükür. Yurtumda da kalıyorum. Burada arkadaşımla birlikte devam ediyoruz derslerimize. Y K S'ye daha iyi hazırlanacağım diye bayağı mutlu oldum.
Şu anda deprem bölgesinden gelen üç yüz altmış bir öğrencimizle sene sonundaki sınavlara hazırlanıyoruz.
Yurt açısından çok rahatız. İlk geldiğimiz günden beri çok ilgilendiler bizimle. Hatta sınavlarda iyi dereceler de yapmaya başladım. Yeni arkadaşlar edindim orada. Gayet rahatım, memnunum.
Erkek öğrenci yurdumuz ile eğitim ve öğretimi destekleme kurs merkezimizden faydalanan Miray ve Mert hem sıkı çalışıyor hem de Mersin'i deneyimleme imkanı buluyor.
Kendime söz verdim. Yarınım yokmuş gibi hem çalışacağım, hem eğleneceğim, hem güleceğim. Arkadaşlarımla beraber, ailemle beraber. Yani çok şey değişti benim için.
Mersin'de güzel vakit geçiriyorum. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.